Zuhr-i ahirin hükmü nedir hocam?
Zaten iki şeyi söyleyeceğim.
Eyvallah.
Bu soruya cevap sadedinde. Bu iki şeyden bir tanesi zuhr-i ahirin hükmü. Bir diğeri de Cuma günü vaktin sünnetiyle ilgili olarak beyefendinin işaret ettiği üzere biraz gevşek davranıyoruz o konuda maalesef. Önce Cuma günü camiye gittiğimiz andan itibaren ne yapmamız lazım? Bundan söz etmek isterim doğrusu. Rahatsızlık duyduğum bir mevzu da var orada. Rahatsızlık duyduğum ve mutlaka söylemek istediğim bir husustu. Allah kendisinden razı olsun, vesile oldu Mustafa Bey'den.
Amin, amin.
Camiye gittiğimiz andan itibaren sanki namazdaymışız gibi başka bir işle meşgul olmadan eğer vaaz-ı nasihat yapılıyor ise onu dinlemek, hutbe hele hele hutbeye İmam Efendi çıktıktan sonra başka hiçbir şeyle meşgul olmadan hutbeyi dinlemek gerekir.
Tabii.
Sünneti, ilk sünneti Cuma'dan önce kıldığımız o 4 rekat sünneti mutlaka kılmak gerekir. Farzdan sonra da vaktin sünnetini kılmak gerekir. Beyefendinin söylediği gibi farzı kıldıktan sonra cemaat dağılıyor, gidiyorlar. Ha ben iyimser bir yaklaşımla şunu söylemek isterim. Kardeşlerimiz muhtemelen bulundukları yerde, iş yerlerinde veya evlerinde vaktin sünnetini kılıyorlardır.
Öyle hüsnü zanda.
Ki kılmalarını da özellikle tavsiye ediyorum. Birinci söylemek istediğim bu. İkincisi, Zuhr-i Ahir'in sizin de söylediğiniz gibi hükmü nedir? Ya niye kılıyoruz? Zuhr-i Ahir ney? Bilmiyorum, hatta bekleyenimiz var mı? Ama kısaca söylemek isterim bunu.
Kısaca açıklayabiliriz hocam.
Zuhr-i Ahir, zuhur öğlen demek. Ahir son demek. Son öğlen namazı demek. Peki bunu niye kılıyoruz hocam? Biz cuma namazı kıldık. Zuhr-i ahir niye var? Zuhr-i ahirin varlığı, Cuma'nın sadece bir mescitte, bir camide kılınması ve farklı camilerde kılınmaması gerektiğine delalet eden müçtehit imamların görüşlerine dayanır. Ne olur farklı mescitlerde kılınır ise, birden çok camide kılınır ise, bu kanaate sahip olan mezhep imamı der ki, o zaman ilk kılan mescidin namazı, cuması geçerli, diğerlerininki geçersiz. Peki geçersiz ise o zaman cumayı kılamayan bir insanın yapması gereken nedir? Öğlen namazı kılmaktır.
Öğle namazını kılması.
Öğlen namazı kılması gerektiğine göre niyet ederken de şöyle derdik: henüz vaktine erişip üzerimden sakıt olmayan, yani henüz yerine getirmediğim son öğlen namazına diye niyet ederdik.
Peki şimdi neden yapmıyoruz hocam? Bu pandemiyle ilgili olarak belki söylenen bir şey değil. Bizim kaynak kitaplarımızda Zuhr-i Ahir'in neden var olduğunu biraz önce arz etmeye çalıştım. Hanefi mezhebinin de içinde bulunduğu çok kıymetli müçtehit alimler buyuruyorlar ki, Cumasının sadece bir mescitte, bir camide kılınması mümkün değil. Bunu bırakın Ankara ölçeğinde, bir ilçede, merkezi ilçede veyahut da orada bile bütün cemaatin tek bir camiye toplanıp orada cuma eda edilmesi mümkün değildir.
Orada bile yapamayız.
Dolayısıyla farklı mescitlerde, birden çok mescitte, 10 mescitte, 20 camide cuma kılınır mı? Kılınabilir. Kılınan bu cuma geçerli midir? Evet, farklı mescitlerde kılınan cumaların hepsi cuma namazı olarak geçerlidir. Binaenaleyh geçersizliği ihtimaline dayalı kılmamız gereken bir son öğlen namazı diye bir şeyden söz etmek uygun değildir.